Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu hafta veya bu bölümde bu kez Mısır'ın Neolitik kültürlerini size anlatmaya çalışacağım. Bir önceki derste Nil'in insan ve toprakla birleşimi, koordinasyonu, ilişkisi üzerine konuşmuştuk. Aslında daha önce söylediğim gibi Nil'in Mısır uygarlığındaki belirleyici rolü yerleşmeden tutun da tanrısal panteonuna kadar, tanrı sistemi kültlerine kadar hep Mısır ve Nil birlikte anılacak. Tarih öncesine baktığımızda, yani ilk yerleşmelere baktığımızda başlangıçta şunu söylemek istiyorum. Şimdi Mısır Neolitiği ile Yakın Doğu'nun, mesela Mezopotamya Neolitiğinin veya Anadolu Neolitiğinin kronolojik olarak farklı işlediğini göreceksiniz. Şu anki verilere göre, yani çünkü arkeoloji veya eski çağ tarihi sürekli bilgileri güncellenen bir bilim dalı. Arkeolojik kazılarla, yapılan araştırmalarla kronolojiler çok hızlı değişiyor. Biliyorsunuz işte yakın zamanda Anadolu'da Göbeklitepe gibi bir yer çıktı ve M.Ö. 12.000 yıla tarihlenen tapınak ortaya çıkarıldı. Yani hani biz şunu biliyorduk, insanlar yerleşik oldu önce, evler yaptılar. Sonraki dönemlerde işte zenginleştiler, sonra kutsal yapılarını falan inşa ettiler. Ama biz yerleşik olmayan insanların tapınak yaptığını önce gördük. Dolayısıyla bazen her şey alt üst olabiliyor arkeolojide ve eski çağ tarihinde. Yani <laughs> değişen, sürekli güncellenen bir bilgi kaynağı. O yüzden ben tabii en güncel bilgilerle bu dersi yapmaya çalışıyorum. Mısır'da çok fazla tabii bilimsel anlamda çok fazla araştırma yapılan ve sürekli aslında bilgilerin güncellendiği yer. Neden? Çünkü Mısır, geçen derste de söylediğim gibi, materyal kültür anlamında çok üreten bir kültür olmuş. Yani bugün Avrupa'nın bütün müzelerinde en büyük seksiyonların, en kalabalık seksiyonların Mısır'a ait olduğunu görürsünüz gittiğinizde. Yani bizim Anadolu veya Şark Eserleri, pardon, İstanbul Şark Eserleri Müzesi'ne gittiğinizde bile büyük bir Mısır şeyi var, koleksiyonu var. Neden? Çünkü taş var, insan emeği var ve biraz da tabii o yaşam biçiminin kattığı mistizm var aslında. Mısır çok fazla üretmiş. O yüzden Tabii daha sonraki özellikle 18 ve özellikle 19. yüzyıldaki yağmalarla ne kadar boşaltılsa bile aslında yine çok şey kalmış. Yine toprak altında çok şey var. Yine işte Mısır müzelerinde çok şey var ama bugün işte Louvre'a gittiğinizde veya British Museum'a gittiğinizde veya Metropolitan Museum'a gittiğinizde Mısır'ın yani çok alakasız, yani mesela Hollanda Leiden Müzesi'ne gittiğinizde de Mısır seksiyonu çok büyük. Dolayısıyla ne kadar çok üretmişler. Yani hep bende hayret uyandırır. Yani materyal kültür noktasında mimari diyemiyorum. Yani mimaride tabii süper bir üretim var. Fakat mesela heykel üretimi, işte mumyalar veya işte yazılar, papirüsler yani ve öteki dünya imajı. Ya baktığınızda Mısır yaşamında Nil ve öteki dünya üzerine kurulu bir materyal kültür üretimi var. Onu hep göreceğiz. Tapınaklar, papirüsler, işte kaya mezarları, öteki dünyada rahat edebilmek için her şey <laughs> bir şekilde büyük bir korku belki var. Yani yeniden doğmak, yeniden işte bizim tabiriyle cennetin hani güzel dünyasına, güzel yapısına, nimetlerine ulaşmak Mısırlılarda aslında çok erken dönemde ki Neolitik'ten itibaren göreceğiz bunu, bir saplantı haline geldiğini görüyoruz. O bana çok ilginç geliyor. Şimdi bahsetmiştim Nil'in yapısı, topografik yapısı, debisi, işte hani darlığı, genişliği Neolitik kültürleri de etkiliyor. Bu noktada Aşağı Mısır'ın Neolitik kültürleri ve Yukarı Mısır'ın Neolitik kültürleri diye bir ayrım yapıyorum ben. Burada ilk yerleşmeleri göreceksiniz. Yani Mısır'daki ilk köy yerleşmelerini göreceğiz. Şimdi burada Nabta Playa'yı önemli bir noktaya koymak istiyorum. Çünkü orada bir vahada, çünkü Mısır'ın erken kültürlerinin vahalarda, yani doğal su alan mevsimlik göllerde oluştuğunu görüyoruz. Bunlardan en önemlisi de Nabta Playa, çünkü orada insanların yaşadığı yuvarlak planlı Basit konutları göreceğiz. Üzeri muhtemelen yine dal, çırpı, işte kamışlarla yapılmış yuvarlak planlı, üzeri hani kubbeli basit ev tipleri. Bu yakın doğuda dünyanın her yerinde aynı ev tipini göreceksiniz. Bunun nedenlerini bütün derslerimde anlatıyorum. Çünkü siz üst örtüyü kapatmak için veya basit bir konut yapmak için illa yuvarlak plan kullanmanız gerekiyor. Düzgün kare, dikdörtgen planlar daha geç dönemde ortaya çıkacaktır. Çünkü o daha organize bir mimariyi, üst örtüyü oluşturmak için daha uzun işte keresteye ihtiyacınızın olduğu bir yapı tipi o. Erken dönemde dal, çırpı, işte basit malzeme ile üst örtüyü o şekilde oluşturmanız gerekiyor. O yüzden yuvarlak planlı evler daima erken dönemde yuvarlak planlı 3-5 metre çapında yuvarlak planlı evler karşımıza çıkacak. Nabta Playa'da da bunlar var. Nabta Playa'nın diğer önemli özelliği de yuvarlak dizili taşların ortaya çıkarılması. Şurada görüyorsunuz. Burada ev kalıntılarını da görüyorsunuz. Sol tarafta, sol slaytta yuvarlak planlı ve sağda da o taş dizilerini falan da görüyorsunuz. Tabii bu taş dizileriyle ilgili arkeologların bir şeyi var. Bunlar işte güneşin hareketine göre dönemin takvim sistemine yansıttığını öne sürüyorlar ama ben her zaman söylüyorum yani sağdaki taş dizilerini. Çünkü bunlar için yağmur önemli. Yağmur geçici göller oluşturacaktır ve bunlar hayvan besiciliği yapıyorlar. Hayvan sütünden, derisinden, etinden her türlü yararlanıyorlar, göçerler. Dolayısıyla o su kaynakları onlar için önemli. Fakat ya Mısır'ın sizi de takdir edersiniz ki hep böyle bir mistik tarafı her şeyde aranmaya çalışıyor. Bu tür verilere hep bu kaygıyla yaklaşmanızı tavsiye ederim. Çünkü yani bunlar basit, belki yerleşme ile ilgili de basit taşlar olabilir. Yani takvim sistemi bilemiyorum 6. bin yılda işte, çünkü insanın belleği çok önemli. Yani biz her şeyi böyle yapısal materyal kültür şeylerinden alıyoruz ama insan belleği de önemli bir takvim belirtiyor. Yani o yörenin insanının yağmur sürecini veya ne zaman yağmur geleceğini, ne kadar süreceğini o belleğinde, toplumsal belleğinde çok iyi biliyordur bunun için. Hani bu dönem için diyorum, 6. bin yıl için böyle bir sistem bilmiyorum ne kadar gerekli.
Ama tabii arkeologların, keşfeden arkeologların söylediklerini kabul etmek durumundayız genellikle. Ama böyle bir eleştiri de yapma özgürlüğü var tabii ki bilimde. Bu Nabta Playa'nın konumunu söylemiştim size. İşte Kahire'nin 800 kilometre güneyinde Abu Simbel birinci Çağlayan'ın oralarda, onun hemen doğusunda, karşısında bir bölge. Sadece orası değil vaha. Şimdi Doğu, Batı Çöl bölgesinde çeşitli alanlarda vahalar var. Bu vahalar geçici yerleşme alanları söylemiştim. Buralarda insanlar geçici barınma olanağı, su kaynakları olduğu için, doğal su kaynakları olduğu için yer alabiliyorlar. Şimdi Mısır bir Aşağı Mısır, Buto gibi yerlerde, Marimda, Maat gibi erken yerleşme alanları var. Bunlar daha çok yakın doğu ile ilişkili alanlar gibi görünüyorlar. Neden? Çünkü hani o bölgeye daha yakınlar. Ama burada başat olan Yukarı Mısır kültürleri, yani Asyut'un güneyinde Badari ve daha sonra Nakata, Nagada, Abidos civarında olan bölgeler bizim için önemli bölgeler olacaktır. Çünkü artık daha organize yerleşme alanları, nekropol alanları, burada nekropolleri özellikle belirtmek istiyorum. Mısır tarihi boyunca nekropoller bize çok şey söylüyorlar. Çünkü sanki bütün yatırım nekropollere, yani ilk derste söylemiştim, yani öteki yaşama dair kaygılar üzerine kurulmuş bir gündelik güncel dünya gibi görülüyor. Yani büyük yatırım var. Yani fakirinden zenginine. Yani fakiri de kendini mumyalıyor, zengini de mumyalıyor. Mumyanın kalitesi değişiyor. Fakiri de mezar duvarlarına bir şeyler işlemek istiyor veya lahdine bir hediyeler koymak istiyor. Zengini de daha görkemli mezarlar inşa ediyor ve daha tabii gösterişli eşyalar üretmeye başlıyor. Bu Badaryan fil dişi eserler Badaryan kültüründe çok fazla görüyoruz. 14 santim British Museum'da. Burada aslında dikkatinizi şuna çekmek istiyorum. Bir kadın figürünü ve cinsel organları belirtilmiş. Ya bu mantığa baktığınızda yakın doğuyla işte bir ilişki kurmaya başlıyoruz. Çünkü kadın olgusu Bereketi simgeleyen göğüsler ve cinsel organın olduğu alanlar vurgulanmaya başlıyor tekrar. Şunu bugün tartışılan şu şeyi söylemek istemiyorum. İşte kadının doğurganlığı, toprağın bereketi falan. Bunlar belli ki Anadolu'da veya Yakın Doğu'da olduğu gibi kutsal figürinler. Tapınaklarda veya evin özel bölümlerinde yer alan figürinler. Çünkü biz Anadolu'da artık biliyoruz ki işte ana tanrıça figürinleri aslında bir kült malzemesi, bir dini törenle ilişkili, nasıl Hristiyanlıkta Meryem Ana'nın ikonaları veya İsa'nın ikonaları evlerde olur. İnsanlar orada dini vecibelerini yerine getirirse eski çağda çok erken başlayan bir gelenek olduğunu düşünüyorum. Bu figürinler de bazı yerlerde binlerce çıkıyor. Yani bu törenleri aslında eşlik eden evlerde belki olabilen, hep tapınaklarla ve önemli şeylerle ilişkilendiriyoruz biz. Öyle de yani Anadolu'da binlerce ana tanrıça figürün çıkıyor veya işte Mezopotamya'da. Yani bunların tabii tapınağa armağan edilen etme geleneği de var. Mısır'da da göreceksiniz. Yani mumya armağan etme, işte mumyalama ve armağan etme, figürünleri armağan etme. Ama evlerde de özel köşelerde bu tür ikonalarla veya figürünlerle dini vecibelerini yerine getirdikleri söylenebilir. Şimdi Badari kültüründen sonra, Badaryan kültüründen sonra Nakata geliyor. Nakata daha güneyde Badari şey olarak önemli. Çünkü şöyle önemli, Mısır'ın artık krallık dönemi kültürel ve siyasi yapısının yavaş yavaş oluşmaya başladığını görüyorsunuz. Yani bunlar çanak çömlekte, burada yine en solda bizim Anadolu'da ayırt edebileceğimiz ve Yakın Doğu'da bir ana tanrıça. Yani bir dışarıyla bir ilişki de başlamış oluyor. İşte insan, dans eden insan figürünlerin olduğu vazolar ve yine bu kültüre özgü ağız kenarı siyah. Bunu bütün Batı müzelerinde ve Mısır müzelerinde bu kapları bolca görebilirsiniz. Yani çok çok karakteristik bir unsur. İnsan, hayvan figürünleri yukarıda görüyorsunuz. Çanak çömlekler üzerinde görülmeye başlıyor. Burada Ana tanrıçanın yanında sakallı bir figürün görüyorsunuz. Belli ki o deliklerden bir yere de aplike ediliyor. Burada bir erkek tanrı, erkek kral belki imajının yavaş yavaş ortaya çıktığını görüyoruz. Nakata dediğim gibi kentleşme sürecinin en önemli dönemini barındırır. Özellikle Nakata 1 ve Nakata 2 kültürlerine ait nekropol alanları bize çok fazla bilgi veriyor ama kentleşme de var. Mesela işte yerleşmeler var, o yerleşmelerde biralar üretiliyor falan. Bira üretim tesisleri derken işte birkaç tane küp ortaya çıkarılmış durumda. Yani bir artık yerleşme organizasyonu yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor Nakata 1 ve 2'de. Bu kültürün hani renkli yerleşmelerinin, organize yerleşmelerin yanında renkliliği de gerçekten göz alıcı. Özel bir kilden çanak çömlek yapıyorlar. Çanak çömleklerde artık Mısır'ın en sağda boyalı çanak çömlekte göreceksiniz. Mısır'ın ikonografisine ait öğeleri sıkça görmeye başlıyoruz. Çok enteresan hayvan biçimli, sağdaki balık biçimli, soldaki işte bir su kuşu, hemen önünde kaplumbağa biçimli, hayvan biçimli taş kaplar çok yine bu döneme özgü, Nakata 2 dönemine özgü çok özel kaplar. Çünkü şöyle bir şey yapıyorlar. Bunların içi boş, boşaltılmış tamamen. Yani içlerine muhtemelen değerli sıvı, kozmetik ile ilgili sıvılar konulduğu düşünülüyor. Fakat gördüğünüz gibi bezemenin de ön plana çıktığı bir yaklaşım var. Yani o öyle taşlar seçiliyor ki yani o taşı şekillendirdiğinizde yüzeydeki bezeme de taşın dokusuyla çok etkileyici olabiliyor. O dediğim gibi kozmetikle ilgili şeylerin ilaç belki o tür sızdırmazlık gerektiren malzemenin korunması için belki kullanılıyordu. Diğer taraftan tabii belki tamamen estetik unsurlar gözetilerek o amaçla kullanılan kaplar, yani hem işlevsel hem de estetik anlamda kullanılmış kaplar olabilir.
Yine bu çakmak taşı aletler ve sağda gördüğünüz özellikle makyaj için kullanılmış fil dişinden plakalar ve taştan plakalar yapılmaya başlanıyor. Burada Hierakonpolis önemli bir merkez arkadaşlar. Önemli hanedanlık öncesi kültürüne ait önemli yerleşme alanı ve nekropol ortaya çıkarıldı. 100. mezar özellikle ders notlarınızda daha uzun anlatılıyor. 100. mezarın altta planını görüyorsunuz yerleşmenin ve 100. mezarın planını ve duvar resmini görüyorsunuz. Duvar resmi çok ilginç. Çünkü dediğim gibi daha sonra Mısır için aslında çok gelenekselleşecek, çok fazla kullanılacak ikonografik öğelerin ilk örneklerini görmeye başlıyoruz. Yani bir sandal, sandalla sandal önemli çünkü ileride göreceğiz. Ölüm ritüelinin önemli bir parçası. Sandalla Nil'in doğusundan batısına, ölüler dünyasını, yani yaşayanlar dünyasından ölüler dünyasına geçersiniz. Yani nekropoller hep batıda olur. Nil'in batı yakasında. Burada görüyorsunuz ileride göreceğimiz daha kompleks, daha hani ritüeli ve ikonografik öğelerin iyice yerleştiği Ölüler kitabı ve duvar resimleri ve kabartma örneklerinin ilk prototipini aslında görmeye başlıyoruz. Burada tekrar şey yaptım. Yani hiç doğal yağış alan bir bölge değil Mısır. Fakat Nil'in Temmuz ayında özellikle, yani Nil Mısır'ın en kurak döneminde taşıyor arkadaşlar. Ya bugün barajlar yapıldığı için tabii o imkan yok. En kurak döneminde taşıyor ve her tarafı sular altında bırakıyor. Ekim ayına kadar yaklaşık 3 ay 4 aylık bir süreçte. Ya bu büyük bir nimet. Yani suyun ve güneşin en hani Mısır'ı yaktığı sıcak bölgelerde böyle bir su kaynağı. Burada da yani tabii o anlamda Mısır, Nil Mısır'ın kültürel oluşumu hakkında yaşam biçimi ve dini açısından çok önemli bir görev üstleniyor. Dediğim gibi yukarı Mısır'ın Badari ve Nagata kültürleri, aşağı Mısır'ın Fayyum, Merimda, Maadi ve Buto. Buto ileride karşımıza çıkacaktır. Buto aynı zamanda Şahin Kral Horus'un da kutsal memleketi sayılır.
Burada Nakata 2'ye kadar özetlemeye çalıştım size Mısır'ın erken Neolitik kültürlerini. Bir sonraki derste bu sefer artık hanedanlık öncesi ve Mısır'ın artık krallığının, Firavunlar döneminin oluştuğunu göreceğiz arkadaşlar. İkinci bölümde bu şekilde sona erdi. Tekrar size başarılar ve iyi çalışmalar diliyorum.